Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün karşımıza hayalet çıktı. O hayaleti bulana kadar var ya neler neler çektik, bir görseniz siz bile inanamazsınız ya. Ama sonunda bir bulduk var ya, kafasına kar 98'de bir sıktım, yok oldu. Hayalet falan kalmadı. Videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ben de çok mutlu olurum. Böyle kanatlarım çıkar uçarım. Ve bunu size gösteririm bu şeyde. Diğer videoda gösteririm. Kanatlanıp uçtuğumu. Eğer videoyu beğenirseniz tabii ki de. Görüşürüz, hadi videoya geçelim. Arabada koymuşlar.
İki kişi. Bize hep koymuşlar. <laughs> Abi beni ne aşağı atıyorsun ya?
<laughs>
Ağzına çarptım.
Önümden kaydın gittin ha. <laughs>
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Aha. Arkada. Neredesin lan? Kardeş.
Adam.
Kardeş. Bir daha adam var.
Vurdu mu?
Aa, o da orada. Oo! Kese kağıtlı seni.
Oo. Tuvalet kağıtlı.
Ya niye tuvalet kağıtlı diyorsun adama? Yazık, günah.
Böyle giyiniyorsa ben ne yapayım? Ne günah. Sevap.
Ama nereye gitmiş? Oha oğlum, nereye gidiyorsun sen? Hey.
Nereye gidiyorsun lan? Hey. Şş, alo.
Baba hiçbir şey yok adamda.
Vay fakir. Hiçbir şey olmadan niye geliyorum ki?
Vallahi.
Ben tamam. Hadi gidiyorum.
Şuna bak hele, adam tamam ya. Ben de tamam. Bana yeter bunlar kardeş.
<laughs> Vay. Duydunuz arkadaşlar. Adam ne diyor?
Pro oyuncular bu kadar silahla da oynar.
Ya bak.
Aa, adam orada. Kardeş. Aa, orada aşağı atladı.
Sonra ay ben öldüm.
Aa, kafasına değdi.
Ay ben öldüm. Ay kafasına değdi.
Kafaya iki tane vurdum kafaya.
Kafaya 5 tane vurdu kafaya.
Sus da gel hadi var ya. Ben tamamım diyorsun, daha solda geziyorsun kardeşim.
Geliyorum ulan. Aa, tamam geldim. Geliyorum geliyorum. Allah Allah.
Bu nasıl bir tamamdır ya?
Tamam tamam geliyorum. İşte geliyorum.
Gelme sen.
Niye?
İç abi şu enerjiyi.
Yok.
Oh.
Arabayla basmıyor mu?
Basacağız kardeşim, sen gel bir hele.
Geldim hele. Hadi götür bizi, uçur bizi havalara.
Şu eve girdi adam en son. En son şu karşıda adam.
Bir şey alayım da. Aa adam atladı lan. İn lan inme.
Allah! Allah! Karşıdan sıkıyorlar Bekir, karşıdan. Ha, o da düştü. Oo. Krallar gibi vurdum ha.
Canıma bak hele bir tane.
Ana, dokunsalar öleceksin kardeşim sen.
Keşke dokunsa osursa ölürüm lan.
Lan lan nerede ha?
Nerede?
Çabuk al, çabuk al, çabuk, Bekir gelmeden al, Bekir gelmeden al.
Lan diğerleri nerede? Diğeri nerede?
Koş kardeşim koş koş, diğerini de çabuk, Bekir gelmeden çabuk. Koş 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 koş, bak nerede olduğunu bilmiyor bak. <laughs>
<laughs> Nerede vurdu?
<laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Rezil. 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 Al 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 al.
Aa, hayır.
Ana hiçbir şey de yokmuş da.
Hayır. Nasıl yokmuş lan 4x var.
Tabi işte onlar var. Şunları at ya. Ne kadar şey var. 4x alamadık ya.
At ya. Ben de çok büyük bir şey sandım.
Ne olsun. Neyi?
Çok yüksek bir şey var sandım.
Adamlarda menü var oğlum. Daha ne olsun lan?
Helal olsun. Helal olsun.
Daha ne istiyorsun yani?
Seni.
Ben isteme.
<laughs>
Siz kime ateş et?
Bak.
Abo.
Dur dur sakla sakla.
Abo.
Allah ya benim canımız yok.
Abo. Gitti mi lan?
İçeri gir şuradan evden.
Aha orada.
Yok.
Anam dur lan, ne yapayım? Aa orada adamlar.
Evde mi?
He he şu evdeler bak.
Hangisi? At da bomba at.
Aha orada. Aha çıktı bir tanesi. Göster lan kendini. Şu eve geçmiş. Aha şu küçük eve.
Allah!
Göster lan. Peki şu küçük evde lan. Aha şurada. Şuradan bakıyor.
Aa okey. Dur oraya bomba atayım.
Bak lan. Ah beni vurdu.
Geliyorum geliyorum bomba attım. Düş lan. Düştü vallahi.
Anam düştü lan. Vallahi düştü lan. Gözüm göre göre düştü lan.
Dur.
Nerede lan o? Arkada bot var.
Lan.
Tamam tamam gel gel kaldır.
Şunları kafamdan vuruyormuş.
Abu öyle bir şey olsa var ya.
<laughs>
Oyunun suçu kardeşim.
Değil mi? Yani bizim suçumuz gider.
Aynen öyle. Alo Kamil. Nereye saklandın almayak diye. Bir insan saklanmaz. Aha öldü. Şimdi öldü.
Aha öldü. Nerede öldü?
Nerede öldü? Aha burada ölmüş. Aha.
Aa geliyorum geliyorum. Bak bak. Aha adam.
Aa akrep öldü ya. Yazıklar olsun ya.
Oğlum orada mı ölmüş adam?
Kurtarmaya geliyordu ya. Yazık oldu adama ya. Tüh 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 tüh.
Bak kar 98'im alma.
Alacağım ya.
Alma bak.
Alacağım, bana ne ya.
Abi ilerideki adam değil mi oğlum benim adam ya işte.
Yok oğlum bu seninki, arkadaki seninki.
Ya niye? Oho ikisini aldı ya. Arkadaşlar
Ne kardeşim ne ha ne hadi.
bitirdin ya.
Neye itiraz ediyorum? Hayırdır?
Gidiyor.
Yeter bu adam benim. Geriye kalan Bekir'in olsun. Dilenci toplar ola.
He aldın hepsini zaten. İyilerini aldın kötülerini bırak.
Sus sus. Sus tabi bırakacağım.
<laughs>
Allah Allah. Ya şarjörsüz kal. Anam.
Aha.
Kim sıktı lan?
Ne bileyim.
Sen sıkmadın mı?
Yo.
Ciddi misin?
Sen sıktın bence.
Yok vallahi ben sıkmadım.
Nerede lan o? Oğlum ciddi misin bak?
Vallahi. Baksana oğlum, ben sıksam böyle mi ses çıkıyor?
Aha. He lan. Kim sıktı lan?
Bilmiyorum kardeş. Ben sıkmadım yani. İnanmıyorsan da inanma kardeş.
Lan! Kim sıktı?
Hadi hadi gidek ya, boş ver. Onun bekleyek.
Sen sıktın ha. Aa drop attı.
Lan ben sıkmadım diyorum. Niye inanmıyorsun bana ya?
Ya kardeşim bana inan ya.
Aman.
Ana drop bizim buraya attı. Bu sıkan şimdi oraya gelecek, biz de ona sıkacağız. Sen kime sıktın lan diye.
Nerede drop'tan? Pusak.
Dur burada dur. Yok solumuzda azıcık. Neyse dur burada tamam.
Kimse durak yani.
Gidelim şurada.
Gidelim şöyle.
Şurada durak, pusu kurak burada.
Bırak bırak. Çatıya çıkayım da.
Pusucu time, pusucu time, pusucu time.
Burayı aramışlar ha.
Pusma zamanı.
Ya oğlum ben şuraya atlayacaktım ya.
Bizim zamanımız pusma zamanı. Hele gel.
Fıskık.
As. Aa pardon kardeş, konuşabileyim.
Kardeşim korkutuyorsun beni.
Kardeşim geldi sandım. Araba sesi duydum ya.
Allah korktum lan sen arabaya çalışınca.
Aa, lan geliyorlar. Aha geliyorlar. Buggy geliyor. Aha aha sıktılar bile bana.
O arkadaki düzenbazlar.
Aha aha aha. Lan kardeş sen kime sıktığını sanıyorsun?
AVM var vallahi.
AVM mi?
Evet.
Terbiyesiz, o benim hakkımdı. Gelsinler de seni vursunlar.
Sen öldürdün mü lan o adamı, o sıkanı?
Yok oğlum.
Nasıl? Aha aha aha.
Kaç kaç kaç. Bin atla arabaya. Bir şey var mı hiç burada?
Yok. Dur adam çatıya çıkıyor bak.
Nasıl kar 98 var? Alayım mı lan?
Aa sen.
Alacağım. Aldım dedim mi aldım.
Vurdun lan kafasına kask uçtu.
Tamam. Aa, arabayı şuraya koyayım da. İn kardeş. Ha. Nerede adam şimdi, işaret atsaydım ben de görürdüm.
Şimdi atarsam ben kesin vurur beni. Neyse, ah.
Enemies ahead!
O evdeydi, aşağıda atlamış olabilir.
İyi ki attın.
Aha aşağı atladı bence. Aşağı atladı. Aha. Ah, ah.
Aşağı atladı. Aşağı atladı. Aşağının neresine atladı lan bu?
Sağ arka yere atladı da oradan geçebilir. Ben şuraya çıkayım.
Kardeş hadi kendini göster kendini. Kendini. Aha adam var lan şurada. Adam var.
Düşman görüldü.
Gel şu eve çıkak ya, şu çatıya ya da evin içinde durmayak sen.
Adam.
Adam.
Haydi gösterin kendinizi dostlar. Kardeş hadi. Ya bu kadar korkmayın ya. Lan. Ya ki.
Haydi göster.
Sen sus lan. Tamam tamam çık.
Aha orada.
Hani? Aha orada. Kaçıyor. Aa dedi. Aa anam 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 lan nasıl ıskaladı lan lan. La, yine ıskaladım vay botum vay vay.
Vur artık şunu yoksa ben vuracağım.
Oğlum var ya. Kolsuzum kolsuz ya kardeşim, ben böyle kolsuzluk görmedim ya.
Bu adamı bekleyeceğim lan burada.
Ben öyle bir kolsuzluk görmedim ya.
Aha.
Kafasına sıkak dedik, kafasına da sıkamadık. Nalet olsun ya.
Senin vuramadığın adam orada gezip duruyor.
Hani lan nerede?
<laughs> Sarı evin orada.
Aha. Gel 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 gel. Aa!
Ya alın bunu buradan ya.
Aa!
Aa.
<laughs>
Çok şükür.
Sen sık diye yaptım oğlum bilerek. Sen dayanama diye, sen dayanama diye.
Mermimi bitiriyor ne var? Bu adam orada pusuyor ha.
Ya illa gideceğim bastıracak kendine ya.
Bizi bekliyor. Yok yok. Ben boş.
Kardeşim ya adam vuracağım ben, duramıyorum ya. Göster lan kendini.
Dur ya gitme ya.
Göster lan kendini. Şşş. Lan. Göster lan. Senin orada olduğunu biliyor. Sıkarsan sıkarım, sıkma bize.
Aha, aha koymuş.
An.
Aha sıktı. Oha arkada arkada.
Abo. Abo. Kaç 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 kaç. Nerede lan o?
Senin ben belledik.
O mu ki oğlum?
<laughs> He ola aynı adam arkaya kaçmış.
O mu ki?
Yürü yürü yürü.
Arka nere? Koşmuştur oğlum o. O korkuyla koşmuştur o kesin.
Götüne vura vura. <laughs>
Ayakları poposuna değiyordur. La bunlar bizi vuracaklar lan, kaçın diye.
Sıkıp kaçıyor bir de ya. Bizi şey yapıyor. Geldi sıktı sonra oradan kaçtı sonra arkadan sıktı bir daha kaçtı.
Adam bizi var ya, hayalet mi ne lan o? Hayalet olabilir mi?
Evet. <laughs>
Aa, PUBG hayaleti.
PUBG hayaletini gördük.
Evet evet, PUBG hayaletini bulduk.
Aa çatıda.
Çatıya mı çıkmış?
Puh! Buraya buz koyak da.
Aa vurdum. Şuraya buzu koyak. Sonra gelip bizi vurmasınlar kardeşim diye.
Şu sağa da koyak da sonra gelip bizi şiitmesin arkadaş.
Göster la kendini. Bir daha göster.
Aha adam da geliyor ona.
Alo. Göster. Alan sana mı geliyor şimdi, ona mı geliyor?
Adam gelmiyor mu la adam? Bakayım. Ha yok gelmiyor.
Aha adam var. Oğlum sanki ses duydum lan. Yanlış mı duydum?
Dikkat et ha.
Aha var var evde.
Evde mi?
Allah gel gel gel. Ha orada lan. Lan sen kime sıkıyorsun?
Düştüm lan ben. Taşın arkasındayım.
Dur.
Bence yukarıya bomba at. Ama fazla görünme.
Allah.
Buzu unutma. Ben düştüm ha.
Dur geliyorum. Lan. Allah.
Helal.
Düştü. Dur. Dur geliyorum. Geldim. Hadi hadi hadi. Hadi vuracağız.
Aha araba gidiyor. Aha şey hayalet gidiyor lan. Aha drop'a gitti aha.
Aha geldi gel gel. Beraber sıkak.
Hayalet dur. 1, 2, 3.
Dur.
Aa. Oho, bitti hayalet.
<laughs> La nasıl da vurduk. Aha adam var Bekir.
Aha.
Şu yeşil evde bak. Lan, lan bizi nereden görüyorsun sen?
Şurada.
Lan.
Bayır var orada. Bayırdan dolayı gözükemiyor ya. Bu adam direkt düştü değil mi? Yok, düşmemiş.
Düşmedi de orada kimse gelmiyor.
Hadi gelirlerse. Ama kimse gelmez. Aa geliyor lan, geliyor koşarak. Sis attılar.
Hani
Gelin bakalım siz. Gelin gelin. Gelin gençler. Oğlum o herif onu kaldı. Aha geliyor geliyor Bekir bak şuraya gidiyor.
nereden geliyor?
Aa oğlum çok yavaş gidiyor bu mermi. Ağzına tükürüyor. Şurada.
Düşman görüldü.
Hadi göster bir daha. Anam anam anam. Vurdum bir tane.
Allah Allah ben vuramadım.
Bir tane vurdum. Vursaydın gittiydi zaten de.
Hadi. Hadi aynen. Hadi.
Çık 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 çık.
Hadi bebeğim.
Çık koçum. Hadi bir tane daha göster kendini. Hadi bak bekliyor bak. Aha.
Ha kaçıyor kaçıyor.
Lan oğlum bir daha değmedi ya. Oğlum koşan adamlar vuramaz olmuşsun ya. Göster lan.
Çık bir daha aynı yerde.
Aa düştü o salak. Hadi. Aa başka yerden sıktılar.
Saklan.
Bekir onun solundan sıktı, onun solundan.
Aa vurdum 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 öldü.
Tamam ha. Onun solundan da sıkıyor bir tane.
Tamam bakıyorum.
Direkt düştü mü o lan?
He.
İyi tamam, çok güzel. Soldan sıkıyor. Nerede o?
Hani lan? Ben de mi aşağı atlasam?
Aa orada ağacın arkasında ya herhalde. Aa şurada. Ah!
He.
<laughs> İşte bu be.
Nasıl da vurdun alacak askerini.
İşte bu be.
Sen adamsın. İşte bu be.
<laughs> Kardeşim.
10 kill, 10 kill ne demek kardeşim? Sen nasıl bir insansın ya? Sen motor musun nesin sen ya?
Ben insan mıyım ki, ben robotum.
Sen insan mısın be? Sen nesin ya?
Tamam kardeşim, o kadar da çok övme ya. Ya şimdi 10 tane adam vurduk ya. <laughs> Sen kaç tane vurdun?
<laughs> 3.
Ciddi misin?
<laughs>
Aa, o ne lan öyle? Ben seni 7-8 vurdun sanıyordum.
Yok ya 3 vurdum ya. Ya hayalet var ya.
Neyse olsun, neyse olsun.
Bu şeyde hayalet var hayalet. O hayaletler bir hayalet.
Hayaleti görmüş olduk. O adam hayaletle onu vurduk.
He, hayaleti gördük.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sizleri çok severim ve ben de çok mutlu olurum. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.